Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımızın ilk videosuyla sizlerleyim arkadaşlar ve bir Wolf Team serisi başlatıyorum. Ee, arkadaşlar üç bölüm bir çekmeyi düşünüyorum. Uzun bir seri olmayacak, böyle gameplay yüz, gameplay yüz bir. Yani kısa bir seri, üç bölüm çekerim. En az bir üç bölüm gelecek arkadaşlar. Bu birinci bölümü bayağı severseniz ve hemen hızlıca ikinci bölümünün gelmesini isterseniz Wolf Team'i, bunu videoyu on beş like üstü getirerek ve o güzel yorumlarınızla belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hemen isterseniz oyunumuza giriş yapalım. Hadi bakalım. Ee, mavi takımda benim Christopher var. Kırmızı takımda da arkadaşlar yanlış bilmiyorsam Bane mi ne var? Herhalde ya. Ee, Ryan orada olabilir. Karıştırıyorum bir dakika. Aha, ben de neden kaçıyorlar diye düşünüyordum. Neden kaçtıklarını buldum sonunda. Abi abi. Çok güzel, çok güzel. Yani çok güzel derken arkadaşlar oynamam çok güzel demiyorum. Hop kafaya sık. İşte bu.
Büyük kurt.
Çok güzel arkadaşlar.
Kral öldü.
Ateşi şu an hamladım yani.
Yaşasın yeni kral.
Hadi lan, onu öldürmedim mi? Salaksın ya. Oha, Saladin miydi o?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar bir dakika. Şu an şaşı kaldım yani. Saladin miydi o? Şaşı kaldım. O sanki şeydi ya. Diğer kurttu. Siz söyleyin. Yeni gelen kurtlar yok mu? Bir dakika. Şu an arkamdan çıkmaz inşallah. Abi işte ben de bunu diyorum. Aa bu bu üç kişilikmiş ya. Pardon arkadaşlar, üç kişilikmiş. Bir dakika. Lan ananın. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Abi bu ne lan, tek vuruşa gittim. Lan bu ne, tek vuruşa gittim oğlum. Lan yardım etsenize. İşte bu be.
Büyük kurt. Kral öldü.
Kafasına sıktım sanki ama.
Yaşasın yeni kral.
Kaçma lan oç. Evet, ananın ananın ananın.
Sinsi atak.
Şu ateşten bir kurtulamayacağız.
İkili combo. Savaş kurdu.
Gerçekten rakiplerimiz zor ama eğlenceli oluyor. Abi kafasına vurdum. Abi abi vurmalıydım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Yapma be, indirmeliydim kafasına onun ya. Abi benim onun kafasını şimdi indirmem lazım. Bir dakika, adam insana dönüştü. Abi bunun kafasının yarısı gözükmüyor. Bak bu hile olabilir. Tam emin değilim ama bu hile olabilir. Beynine sık, beynine sık. Arkadaşlar rakiplerimiz gerçekten çok zor. Bizde sorun yok. Rakipler harbi zor yani.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Evet, Christopher'ım. Aslında e, kurtla birkaç tanesini rahatlıkla öldürebilirim de. Hop kafaya, işte bu be.
Büyük kurt. Kral öldü.
Süper be abi. İyi iyi güzel.
Yaşasın yeni kral.
Yine de iyi gidiyoruz harbi. Hop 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 hop, yakala yakala. Yakala yakala yakala.
Abi abi ateş gelmesin. Teke tek kapışacağız biz. Ulan var ya, helal olsun adam ama aldı.
Kırmızı takım önde.
Yani teke tek kapışacağız dedik, aldı.
Kazanıyor.
Arkadaşlar arada konuşuyor, konuşamam çünkü yani e, oyuna odaklanmam lazım. Çünkü rakipler de harbi yani güzel oynuyor. Zıpla. Hop beynine vurayım.
Büyük
İşte bu arkadaşlar. Harbi fena oynuyoruz. Yani çok güzel, devam böyle. Aa, bunda takla yok değil mi? Rahat alırım ben bunu ya. İşte bu.
kurt vuruşu. Kırmızı takım önde. Kral öldü. Kazanıyor.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu be arkadaşlar.
Yaşasın yeni kral. Kurt vuruşu.
Ben bayağı pro oynuyorum yani. Adamlar zor olunca daha da iyi oynadığı, oynadığımızı biliyorsunuzdur.
Süper kurt.
Yani adamlar güçlü olunca daha da iyi oynuyoruz. Hadi. Hoppala, buradan gelecek. İşte bu.
Tam kafadan.
Ulan nasıl öldüm? Abi bak bu ateş ile farkındaysanız.
Büyük kurt.
Yani ateş ile. Abi ateş ile. Ya ama olsun fazla e, belli etmiyor yani.
Kırmızı takım önde.
Fazla bir şey ifade etmiyor.
Kazanıyor.
İnşallah kötüye gitmez yani. Hem tek vuruşa gidiyordum. Onu boş verin de birden önüme falan çıktı ateş ile. Yani hile olmasa harbi moralimi bozdu şu an ama. Yani sorun değil. Biz ilerleyeceğiz. Hoppala. Bir yerden top falan fırlatıyorlar ha. Dur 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 dur. Christopher'ı çıkart. Bir dakika, Christopher'la da iyi adam öldürüyoruz. Hoppala. Dur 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 dur. Şuraya atayım da. Şimdi ben ateşi hamlayacağım için.
Kırmızı takım önde.
Abi ateşe bak.
Kazanıyor.
Buradan gidiyormuş. Bir dakika. Ulan dur dur. Ateşi arkadan alacağım. Ateşin taklası yokmuş bu arada. Korkulacak bir şey yok yani ateşten. E, ateşin taklası yokmuş. Hoppala senin kafana indireceğim. Dur. Abi abi ateş sıkıyor. Ateş mi sıkıyor ya? Ben de her gördüğüm ateş zannediyorum. Bir dakika. Ulan adamsanız durun lan. Teke tek. Dur. Dur dur dur. Buradan gitmem doğru mu bilmiyorum ama.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Oç seni kaça kaçta. Oha! Arkadaşlar tam çözemedim oyunu. Kaç ile var? Ya tam emin değilim ama ateş ile yani. O, o kesin. E, Christopher'ı kullanacağım biraz. Biraz da yaklaşayım mouse'a falan ki odaklanayım. Dur. Şimdi gördüm birini. Bir dakika. Abi yapma be. Bu kadar da şanssız olamam.
Kırmızı takım önde.
Lan abi.
Kazanıyor.
Oğlum bu tek sıkışa şey yapıyor adamı ya. Gebertiyor yeminle. Dur. Şuradan gelecek, sıkacağım.
Dur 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 dur. Arkadaşlar şimdi izleyin. Lan oğlum ya şu an çok garip. Gel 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 gel.
Kırmızı takım önde.
Abi abi şu an çok saçma oynadığımın farkındasınız değil mi?
Kazanıyor.
Şu an biraz hem oyuna odaklandım. Gittikçe de kötü oynamaya başlıyorum. Yani iyi oynuyordum. Gittikçe mallaşmaya başladım. Kötü oynamaya başladım. Onu bir düzeltelim dur. Hop Saladin'i taklayı at. Bana yem ol. Abi bana da ölmezsen var ya. Ananı ananı ateş geldi. Neyse ben onu şimdi alacağım.
Kırmızı takım önde.
Ateş reis gel.
Kazanıyor.
Oha! Arkadaşlar şu ateşi bir atabilsek ya. Hile, hile ama işte bir atamıyoruz. Hop. Abi bu ne lan? Lan gittikçe iğrenç oynamaya başladım var ya. Başlarda ne güzeldim abi ya. Başlarda ne güzeldik ya.
Tam kafadan.
Neyse onu aldık onu da. Ama başlarda ne fena oynuyorduk arkadaşlar.
Büyük.
Dur Zahit işte bu. Zahit de fenayım denilemez ama videoda fena, videoda fena oynamıyorum.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Videoda olmayınca fena oynuyorum. Bir dakika. Buradan gelecek. Abi bir dakika şu an çok garip oldum. Ortalığa bir sessizlik düştü. Bir dakika şu an videonun da dakikasına bir bakayım. Evet yedi dakika. Sizin de üst tarafta bandikamı gördüğünüz gibi yedi dakika olmuş. E, video kendini kapatabilir. Bunu da söyleyeyim şu an. Hatta arkadaşlar e, ben şöyle bir atlayış yaparak hoppala böyle bir atlayış yaparak e, videoyu burada sonlandırayım isterseniz.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Evet arkadaşlar videoyu buradan sonlandıracağım. Ee, arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yani e, WolfTeam birinci bölümü beğendiyseniz ikinci ve üçüncü bölümün daha hızlı seri bir şekilde gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu on beş like üstü getirerek ve o güzel yorumlarınızla belirleyebilirsiniz. Yani like atın ve arkadaşlar hep birlikte eğlenebilmemiz için bir aile kurmamız için büyük büyük bir aile kurmamız için lütfen abone ol butonuna basın. Bay bay.